Merhaba arkadaşlar, YAPYAP kanalına hoş geldiniz. Bugün size üç tane garip oyun tanıtacağız. Hazır mısın Fırat? Çok garipler gerçekten.
Başlayalım.
Arkadaşlar ilk oyunun ismi Enviro Bear. Bugün tanıtacağımız bütün oyunlar hem iOS'ta hem Android'de var. Enviro ayı.
Enviro.
Şimdi bu ayı ben bilmiyorum, ben bilmiyorum varsa da.
Enviro'nun bir anlamı var mı Melih?
Enviro bir ayı ve her ayı gibi balık yemek istiyor. Bunun özelliği araba kullanırken e, balık yiyor. Şöyle ki abi gerçekten böyle ka- kalite mükemmel zaten.
Eyvahlar olsun.
Gördüğün gibi paint paint.
Kanka bir dakika ya, bu bizim e, Kara Kutu'da falan oynadığımız grafikler gibi ya.
Abi çok fena. Şu gaza basıyorsun.
Abi çok...
Zaten gazla direksiyon aynı anda olmuyor. Biraz direksiyon, biraz gaz veriyorsun. Daha sonra da balık e, yakalıyorsun bir yerlerde.
Ben <coughs> ben bunu hapşururum kardeşim, sağ ol.
Çok yaşa. Daha sonra şu balıkları da ayının ağzına atıyorsun, yiyor.
A Oo.
Maksat şöyle geri vitesi takıp da gidebilirsin istiyorsan. Ya bayağı garip, saçma sapan.
<laughs> Eli ne yapıyor o eli?
Lan ne bileyim ya.
Eli başka yerlere de götürüyor.
Balık yok mu kardeş? Balık.
Şu suların içine gidiyorsun herhalde.
Mesela şu, şu sa saati falan da yiyebiliyorsun galiba.
Oradan mı?
Şu saati yiyeyim mi? Bak. Bak saati yedim bak.
He, süre mi veriyor sana?
Bilmiyorum galiba. Yok, saati yemiyormuşsun. Bak bir balık.
Saat mi?
Ha, o demek ki balık. Şapur şupur yiyor. Paint terk bir oyun gördüğün gibi.
Abi paint terk, beyin terk. Yani ben bir şey diyeyim mi? Melis sanırım sadece bu oyunu indirdi.
Olabilir. Ha bak balık daha geldi bak.
Dünya çapında.
Bunu al. Hop. Hüplet. Böyle bir oyun.
Kanka ben oynamak istemiyorum bile. Hani deneyim mi demiyorum bile, geç.
Geçeyim mi? İkinci oyunumuz bu gerçekten hani garip ve yani acayip kafalar. Yani kim yapmışsa çok çok acayip kafalar. Olay da şu: plug and play, prizler. Yani bir taraf priz, bir tarafta neydi?
Priz.
Prizin diğer ucu neydi?
Fiş.
Ha, fiş ve prizin oyunu. Sürekli böyle bunları birleştiriyorsun. Gel abi. Abi gel.
Yukarıyı da oynatabiliyor musun?
Ha, oynatıyorsun abi.
Aa.
Yukarı sende olsun istiyorsan. Getir abi. Heh. Bunun gibi. Sonra bir tanesini çıkartıyorsun, diğerini takıyorsun. Ya böyle hani garip bir oyun ya. Ne yapıyor arkadaşlar?
Bu nedir ya?
<laughs> Ya prizleri fişe takıyorsun.
Dur dur.
Fişleri prize takıyorsun.
O diğer takılanlar neydi?
Hadi getir. Getir. Ah! Onlar fiş ve priz insanlar abi. Abi çok garip oyun. Gerçekten ben anlam anlam veremiyorum.
Abi yemin ediyorum hangi kafalarda
Ne oluyor ya? Tamam. Tamam tamam.
anladık biz.
Biz <laughs> anladık.
Sizin niyetiniz pek iyi değil yani ona bir...
<laughs> Parmağını koparttı herifin. Neyse, gördüm gerçekten çok garip bir oyun.
Kankacığım bu evet e, fişi fişi kapat.
Biz bunu kapatalım. Daha ka- kapat ve oyunu.
Kapat oyunu kapat git. Bu başka. Bu başka.
Ve sırada başka bir Paint Terk oyunumuz var. İsmi Bonkey Trek. Şimdi burada eşek süren bir kişisin. Geç, geç, geç. Bunu da geç abi, geç. Tamam. Abi eşeğe vuruyorsun böyle. Vur şöyle üzerine, şuraya doğru. Vur. Kafaya doğru vur, kafaya.
Dur abi. Heh. Öyle gidiyor. Tamam mı? Daha sonra açlıktan ölmesin diye şu mesela sushi'yi alıyorsun.
Eşek sushi yiyor.
Mesela şuradan sushi'yi şunu ağzına götürüyorsun, yiyor. Sonra biraz daha götürüyorsun. Sonra sana bir şeyler diyor. İşte bir palyaço çıktı. İşte cevap ver diyorsun palyaçoya. Böyle bir hapsoldu mesela. Ama oyun bu.
Allah Allah. Arkadaş millet hangi kafayla niye yapıyor bunu? Kimler oynuyor bunu?
Sana bir şey diyeyim mi?
Kim indiriyor?
Bu oyunu ben yazdım aslında evde. Desem inanırsın.
Yemin ederim inanırım.
İnanırsın değil mi?
Vallahi inanırım, billahi inanırım.
Gerçekten bu da garip, saçma sapan bir oyun.
Son kulvarda alacağım şey neydi?
Ha evet, bir de evet, zaten zavallı mefta oldu orada.
Alacağım şeyi vuracağım kırbacı, vuracağım kırbacı.
Evet yani gerçekten çok garip. üç tane oyun tanıttık. Fırat ne diyorsun? Bunları bir daha açmazsın herhalde. Zaten ben sileceğim bunları birazdan. Evet arkadaşlar, bugün size üç tane garip, hatta birazdan sileceğim uygulama tanıttık. Umarım hoşunuza gitmiştir.
Evet.
Ne diyorsun?
Abi yani enteresan, özellikle ikinci uygulama gerçekten çok böyle değişik kafalarda yani. İnsanlar nasıl yazıyor, kim oynuyor bilmiyorum yani. Enteresan.
Bu arada arkadaşlar tam buradaki linkte insan sarrafında arkadaşlarımız ve siz için, sizin için hangisi araba hırsızı dedik. Bakalım araba hırsızını tahmin edecek misiniz? Tam buradan bulabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Görüşürüz.